Beraber. Tabii şimdi <clears throat> arkadaşlarımızın normalde uygun olmayanlar kameraları kapalı fakat bir sonraki dersimizde, yarından sonraki derste e, elbette kameraların açılması lazım. Çünkü dizimde e, ha bir gitti geldi. Dizimde e, görüntü çok önemli. Dolayısıyla beraber tabii ekranda görüntülerle e, hareket edeceğiz. Evet. <clears throat> Şimdi kıymetli canlar, geçtiğimiz seansta e, aile diziminde nelerin işlendiğini, dizimin nasıl e, yapıldığını söyledik. Şöyle bir kez daha e, kısaca, çok kısaca e, tekrar edecek olursak, aile diziminde e, ortalama dokuz on iki kişilik bir gruptan oluşur. Bazı gruplar yirmiye kadar da çıkarılabilir. Ama dizimde temsilci olacak kişiler mümkünse yedi dokuzun altında olmamalı. E, dizimde bir e, uygulayıcı olur ya da terapist. E, psikolog, psikolojik danışman, psikiyatrist, psikoterapist haricindeki e, arkadaşlarımıza uygulayıcı deniyor. Aile dizimine katılan ve kendi dizimini yaptırana danışan deniyor. Oradaki bulunan grup içerisindeki dizimde aktif rol alanlara temsilci deniyor. Diğerleri de gözlemciler oluyor. Yani temsilci olmayan ama dizimi izleyenler temsilci şey gözlemci oluyor. Değerli dostlar, şimdi aile diziminde evvela e, genogram yapılır. Bugün genogramdan bahsedeceğim aynı zamanda. Genogram çalışması e, yapıldıktan sonra, e, dizimden evvel yapılabilir bu. E, biraz da sohbet etmek lazım bireyle. Yalnız ben bütün bunları yapmıyorum. Bunları yapmamamın sebebi biraz psikodinamik bir e, yönelimli olmam. Orada serbest çağrışım, yani yönlendirmeden kendi akışında gelsin diye bütün süreç. Ben bu e, süreci bekliyorum. Beklediğim için de e, genogram çalışmasına ağırlık vermiyorum. Ama bu değil ki genogram çalışması yapmak, e, bireyle bilgi alışverişi, e, tabii ki sohbet derken bilimsel bir sistemden bahsediyorum. E, kendisini ifade edeceği o alanları doldurmak, formları birazdan göstereceğim, önemlidir. Ondan sonra da kişiye bugün bizimle, bu dizimde hangi konuyu çalışmak istersiniz e, diye soru yöneltmek gerekir. O da dedi ki mesela ben Hüzünlü bir insanım. Üzerime yapışmış bir hüzün var, mutsuzluk. Bunu çalışmak istiyorum. Bir başkası der ki ben çok utanç duyuyorum. Her şeyden utanç duyan bir insanım. Ee, bu utancı çalışmak istiyorum. Bir başkası der ki belki e, özgüven eksikliği